Evet arkadaşlar, bölümün oradayım. Robotumuz kendi kendini dengeliyor sinyal vermediğimizde. Şöyle bakacak olursak ışıkları açık. Devre elemanlarının baktığı taraf bu taraf ön tarafı oluyor. Dolayısıyla arka tarafına geçiyorum. Bakalım kumandamız çalışıyor mu? Şöyle ileriye doğru veriyorum sinyali, kanal sinyalini. İleri gidiyor. Şöyle geri doğru verelim. Geriye daha hızlı geliyor. Mesela geri daha hızlı geliyor. İleriye biraz daha yavaş gittiği için mesela kodun içerisinde o ileri gitme komutu, o byte değerini e, gidin kodda, ana koda bakın. Orada işte set point'e referans sinyalini arttırıyor ileri gitsin diye. Bu şekilde manuel kontrol edebiliyoruz. E, robotu ileri geri doğru e, işte referans açısını beş derece on derece set ediyoruz muhtemelen. Oradaki değeri mesela artışını daha hızlı yapabilirsiniz. Ben de e, yapacağım inşallah. O artışı hızlandırırsak robotun ileriye doğru gitme hızını da arttırabiliriz. E, geriye doğru gitme hızını da yavaşlatabiliriz isterseniz. E, aşağıda Mehmet Başoğlu Hoca'ya gösterdim. Bu kendi etrafında şöyle dönme hareketinde böyle dönerken ileriye de gitmeye başlıyor. E, birazcık orada sıkıntılar var. E, mesela şu an geriye basıyorum. Robot tam böyle geri gitmiyor. Gördünüz mü? E, böyle biraz sıkıntıları oluyor robotun. Şöyle sağa doğru döndürelim. Bakalım dönecek mi? Evet. Gördüğünüz gibi bazı sıkıntıları var kumandanın. Hala mükemmel değil. Mesela şu an algıladı. E, bilemiyoruz yani. E, bu koduyla uğraşmak lazım. Biz böyle direkt olarak denemiş durumdayız. Bu kadar oldu. Ama geriye doğru her türlü geliyor. Geriye bastığımda görüyor musunuz? Şöyle çevireyim mesela. Evet. Yani mükemmel olmasa da arkadaşlar kumandamız çalışıyor. E, şu an gitmeye başladı mesela ileri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.